Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneannemle bir oyuncak açacağım.
Evet.
Yeni seri Underwraps konfeti. Evet, bugün sizlerle bunu açacağım arkadaşlar. Ve bunun cırtı yerine kurdelesi var. Şimdi ben bunu cırtmak istiyorum. 3, 2, 1. Wow, çok güzel.
Çok heyecanlı Derin.
Aa, altın bebeği buldum.
Çok heyecanlı.
Ay arkadaşlar, altın bebeği buldum.
Aa, altın bebek mi bu?
Ay arkadaşlarım. Evet. Ay.
Ay çok sevindim ya.
Ve bu kısmı da aynı şekilde. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Aynen ya. Şuna bak.
Blink Queen mi çıkacak acaba? Ne çıkacak acaba?
Aa,
Ve her şey çıkıyor. Ne çıktı arkadaşlar?
bu ne?
Bu ne?
Etiket mi o?
Etiket galiba. Böyle mi çekeceğim ben bunu? Şöyle bir şey çıktı.
Altın bebek mi bu?
Evet, altın anneanne.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Blink Queen'e sahip mi oluyorum yoksa? Ah! Arkadaşlar bunda şifre yok. Direkt böyle açıyorsunuz. Ve konfetiler fırtınayla geliyor.
Aa, konfeti. O ne?
Ve arkadaşlar Blink Queen'i bulmak durumundayım. Bakar mısınız? Her yer konfeti oldu.
Konfeti.
Ve ikinci yere geçiyorum. Dırın dırın.
Ay.
Müthiş fırlamayla geliyor Blink Queen'imiz.
Nedir o?
Bir biberon.
Biberon. Teyze yemeyeceğine emin misin?
Evet.
Ve
Ve ne çıkacak, ne çıkacak?
gözlük.
Gözlük. Ve arkadaşlar en efsane şu anda, hazır mısınız? Çekiyorum. 3, 2, 1.
Öyle mi açılıyordu?
Ay, çekemiyorum ya.
Ay! O ne ya?
Wow! Bu nedir?
Şuradaki tikenler.
Efsane.
Aa!
Aa arkadaşlar.
Bebeğe bak.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bu bunun tacı. Ve ben tacını yapmak istemiyorum şimdi.
Konfetiler içinde çıktı bu.
Ve arkadaşlar ve böyle bir şey. Kataloğu görmek istiyorum. Katalogda ne var? Ne var? Ne var? Çok bebek yokmuş arkadaşlar ya. Ben çok bebek zannediyordum. Arkadaşlar şöyle bakar mısınız?
Bunda başka neler var Derin?
Zaten bundan bu vardı bende. Evet arkadaşlar ve bu şekilde ambalajı açmak istiyorum.
Bunun arka tarafında da bir şey var mı?
Anneanne hazır mısın?
Hazırım.
Önce bebeğin bu kısmını dikkatlice açmak istiyorum.
Çok heyecanlıyım. Aa.
Çok güzel vücudunu gördük.
Aa, bu bunun ambalajı mı?
Ve
Balık bu. Balık gibi.
Blink Queen!
Aa, mor saçlı.
Blink Queen var Saçlı bakın.
Mor saçlı çıktı. Bakayım. Aa, hii, çok güzel.
Arkadaşlar bakar mısınız? Oo arkadaşlar. Ve bunun küpesi çıkmaz mıydı?
Küpesi var. Küpesi var bunun.
Ve başka yerde olması gerek.
Bu kıyafet nerede giyiliyor Derin? Şu.
Kıyafet bu anneanne. Evet arkadaşlar.
Bu ne?
O ambalajı.
Hı.
Çıkmasını görmeyelim diye hemen.
Ha.
Ve ben çıkarmak istiyorum.
He, ben de diyorum bu nasıl bir bebek böyle altın bebek.
<laughs> Evet. Çok güzel. Çok mutluyum. Arkadaşlar bence sabahtan akşama kadar beklettiğime değdi bence. Ne diyorsun anneanne?
Evet bence de.
Aa ayakkabı.
Aa, bir şey çıktı buradan Derin.
Aa küpe. Aa ayakkabı.
Ayakkabı çıktı.
Ayakkabıya sahip olmadık.
Küpesiyle ayakkabısı çıktı buradan.
Evet arkadaşlar. Ve anneanne bir şunu giydirebilir misin? Biz de şunlara detaylı bir şekilde inceleyelim.
Şu küpelerini.
Nerede anneanne ayakkabısının teki? Ha buradaymış.
Hı.
Bir tane spor ayakkabı çıktı şöyle. Ve arkadaşlar küpeler. Küpeler çıktı böyle. Evet, bebeği anneannem giydiriyor şu anda.
Dur.
Deneyeyim mi ben?
Olmadı olmadı, ben yapayım.
Tamam sen yapabilirsin. Arkadaşlar inanamıyorum. İlk defa altın bir bebek bulduk. İlk defa dediğim yani bu seriden ilk defa. Ay gözlüğü.
Çok küçük ya. Bunu giydirmesi çok zormuş Derin ya.
Tamam ben giydiririm galiba.
Çok zor giydirmesi.
Şöyle şunu. Ah. Arkadaşlar bu Blink Queen bizi zorlayacak gibi duruyor.
Ben yardım edeyim. Hı, giydi.
Ah, tamam soktum.
Şimdi küpesini tak.
Ay şu kolunu giymedik ya.
Giymiş giymiş, tamam.
Heh, tamam giydik. Evet ayakkabılarımızı da giydirelim. Giydirdik. Küpelerimizi de tık tıkmış koyul bitiyor. Bu nasıl takılacak şimdi? Aa bu nasıl takılıyor arkadaşlarım?
Bu kıyafeti buna giydirdim ben de.
Biliyorsanız yorumlara yazın. Tamam.
Şöyle yapalım. Neyse bu dursun.
Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Ben bakayım.
Bu nasıl?
Heh, taktın taktın.
Ha tamam taktık arkadaşlar.
Taktın. Gözlüğü kaldı.
Bakın.
Gözlüğünü de takalım. Öyle mi takılıyormuş o?
Evet. Böyle takılıyormuş galiba.
Ha.
Ben hiç bilmiyorum ama çok güzel oldu.
Ha. Gözlüğü.
Gözlük. Evet, ver onu da eline ver.
Bu konfetileri nereye toplayacağız?
Bakar mısınız arkadaşlar? İlk defa altın konfeti bir bebek buldum. Ve arkadaşlar çok bebek yapmış zaten. Ne varmış bir bakayım. As if baby, Big G BB, Blink Queen. Ve arkadaşlar buradan bakmak istiyorum.
Derin, bu nasıl takılıyor?
Ultra Rare hangisiymiş? Ultra Rare.
Derin, bu nasıl takılıyor?
Rare olmuş.
Bu neresine takacağız bunu?
Bunu takmak bayağı zor arkadaşlar. Ve bakar mısınız arkadaşlar, çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle güzel bir bebek seçtik.
Bayıldım Derin ya. Bayıldım. En sevdiğim bebeğim olacak bu benim. Biz Derin'le oynuyoruz bu bebeklerle.
Bulduk.
Ama bu süper.
Evet. Aynen.
Gerçekten çok beğendim. Küpesinin teki düşmüş.
Evet arkadaşlar,
Küpesinin teki düştü.
<laughs> videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.